İşini gördüm. Kurtulacaksın o savcıdan.
Ee, demek öyle. Sen dedeni tanımadın. Pek matah bir adam da değildi ya gerçi. Neyse. Sertti. Sözünden bir çık, dayağı ayrı. Günlerce tek lokma vermezdi adama ya. Bir gün buna demişler ki kıtlık olacak. Herkes ekinine, mahsulüne sahip çıksın. Kıtlık olacak demişler ya. Bu da bize sofrada rahat vermiyor arkadaş. Böyle yok pahasına sabahtan akşama kadar çalışıyoruz ha tarlada. Ya olacak şey değil. Bir akşamüstü baktım babam elinde iki tane torba. Böyle ağzına kadar dolu patates, turp. Gidiyor bizimki. Düştüm peşine. Ya bir kinleniyorum. Yani diyorum babam bizden esirgediğini kime veriyor arkadaş? İndi tarlanın köşesine. Böyle büyükçe bir çukur kazdı. Doldurdu içine patatesi, turpu. Gitti ötede ağacın altında beklemeye başladı. Ben de mısırların arkasındayım ha. Tam böyle akşam iniyor. Ormandan iki tane yaban domuzu çıktı yavrularıyla beraber. Koklaya koklaya koklaya. Geldiler patatesi, turpu bir güzel yediler. Babam duruyor ha böyle elinde çifte. Hayvanların gözlerinin içine bakıyor. Ya ben de diyorum biz acız. Adam domuz besliyor. Bak ne oldu sonra şimdi? Meğer beklediği varmış. Vakitmiş. Babam herkesten bir hafta önce topladı bizim tarlanın mahsulünü. Dayadı depoya. Patatesi kesti domuzlardan. Şimdi hava soğuk, hayvan alışmış. İndi köye. Bu sefer azık yok. Deliye döndü hayvan. Daldı bizim tarlaya, mahsul yok. <laughs> Konu komşunun neyi var, neyi yok. Talan etti sabaha kadar domuzlar. Arkasından bir de kıtlık patladı mı? Köyde bir tek bizim depo dolu. Babam konu komşuyu donuna kadar soydu. Na böyle yeminle söylüyorum, bir avuç darıya muhtaç etti ya milleti ya. Çok zalim adamdı ya, zalimdi gerçekten. Vurmasını da bilirdi ha domuzları ama vurmadı. Besledi. Ümüğünü sıkmak için milletin domuzla iş tuttu oğlum.
Kendine iş tutacak başkasını bul. Şirkette iş vermeyeceksin ona. Etrafımızda olmayacak.
Ya hele bir rahata alışsın. Hele bir tadına varsın hazır yemenin. Ha tarlaya girerse ben çakarım kurşunu. Hem ne demek ya? Ne demek ya? Oğlumdan daha mı kıymetli? Ha?
Ben diyeceğimi dedim. Sevincin hatırasını bile çiğnettin bana. Şimdi sıra sende. Bir yolunu bul, sözünü çiğne. Korkma o kadar. Kıtlık gelmedi daha.
Gel.
Geçmiş olsun efendim.
Gel, gel. Geçmiş olsun öyle mi? Ne demek oluyor lan yakalanmak? Ha? Ne demek oluyor? Eğer ben şimdi senin yüzünden içeride olsaydım kime geçmiş olacaktı görürdün. Gönderdin mi kadını?
Gönderdim efendim.
Bak emin misin? Savaşa görünmesin.
Kızımı rezil ettiniz. İntikamını alacağım falan dedi.
Rıza. Rıza. Eğer bu işi de beceremezsen gözüme görünme.
Savcının hediyesi efendim.
Tamam hadi. Aferin sana.
Eğer dilekçeyi tekrar yazmak isterlerse sonra devam edelim. Efendim Yurdal Bey.
Yahu bizim yeni siteyi biliyor musun sen sayın savcım? Ataşehir'deki Residence'da.
Evet biliyorum.
Oraya gel. A blok on beş numara.
Tabii ki.
Bir tane de küçük var. Söz verdiğin adamın içi.
Teşekkürler.
Yok canım, teşekkürlük bir şey yok. Ticaret bu. Al gülüm, ver gülüm. Ya ne olacak ki yani? Hizmet karşılığı mal.
Ha? Gel beni al. Kimseye söyleme.
Vay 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 ya. Şuraya bak ya. Yani her sabah böyle bir manzaraya uyanmıyorsan ne yapacaksın İstanbul'u ya?
Keşke herkes bu kadar şanslı olsa.
Savcı bey, öyle şansla zengin olunmaz. Akılla olur böyle şeyler. Şimdi akıllı adama akıllı daire. Ha? Bunlar artık böyle. Kartlı. Bip. Bitti. Anahtarı da alayım. Bu da adamın için. Yani iyi bakacaksın ki sadık olsun.
Bu daha başlangıç. Yan yana çalıştıkça daha iyi tanıyacağız birbirimizi. Bu hafta istifamı verir, kalan dosyaları toparlarım.
Yok, acele etme savcı bey. Yavaş yavaş. Sen adamını gönder, bir konuşalım biz seninle. Biraz daha makamında kalsan daha iyi.
Böyle konuşmamıştık.
Ama böyle de konuşmamıştık yani. Ya beni memnun edeni ben de ederim. Holdinge daha var.
Savcılıkta kalırsan başım belaya girecek. Ankara'da da kim bu Turan Ersoy'la kapışan savcı diye konuşup duruyorlarmış.
<laughs> Yani fena mı ya? <laughs> Şimdiden şöhret olmuşsun işte oralarda.
Bu işler de fazla sivrilmeye gelmez.
Ne o? Korktun mu savcı bey? Biz seni koruruz. Ben sana güvendim, şimdi sıra sende.
Eğer başıma bir şey gelirse davada istediğiniz sonucu almanızı garanti edemem.
Ya. Ya yükseklik kimi insanın başını döndürür. Savcı bey, senin de döndürmesin.
Baş dönmesi de hiç iyi bir şey değil. Hele bu kadar yüksekteyken. Allah etmesin yani ayağın bir kaysa paldır, küldür, tangır, tungur aşağıdasın. Bak ben sözümü tuttum. Hediyeni verdim. Ben sana söyleyene kadar hiçbir şey yapmayacaksın. Bu iki. Ha bir de birincisi var bunun. Alemden uzak duracaksın bak. Bir dedim ha. <laughs> Güle güle otur. Hayrını gör. Rıza, bu kartın yedeği var mıydı bizde? Bir tane bizde var ama. Hani sen kaybedersin, bizim gece seni rahatsız etmeden buraya girmemiz gerekir. Lazım olursa diye. Bizde var yani bir tane yedek. Haberin olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.